Sayın Milli Eğitim Müdürüm, İl Genel Meclis Üyem, İlçe Başkanım, çok değerli veliler, sevgili gençler, hepinizi sevgi saygılarımla selamlıyorum. Biz eğitimde her zaman gençlerimizin yanında olduk ama gençlerimizden de isteklerimiz var tabii ki. Dönem boyunca on yedi bin adet deneme sınavı gerçekleştirmişiz. Bu on yedi bin adet deneme sınavı sadece ilçe merkezi değil, köy okullarımızda buna dahildi. Eğitimde başarılı olmalıyız. Bu millete, bu devlete, bu ülkeye borcumuz var. Bu borcu biz okuyarak, ilimle, bilimle gerçekleştirmeliyiz. Başka yolumuz yoktur. Bugün Türkiye'de savunma sanayinin yüzde sekseni yerli ve milli olduğunu duyduğumuzda biz seviniyoruz. İnşallah yüzde yüzü milli olur ve bu gururu bu millete yaşatacak bugünkü mühendisler dünün gençleriydi. İnşallah sizler de bu ülkeye büyük hizmetler edeceksiniz. Gerek bilimde, gerek teknolojide en iyi seviyelere geleceksiniz. Bizler elimizden geldiğince Zara Belediyesi olarak etkinliklerimizle, faaliyetlerimizle sizleri teşvik etmek için çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Zaralılar gerçekten de gönlü güzel, yüreği güzel insanlar. Bu projeyi gerçekleştirdiğimde dedim ki bu yıl gençlerimize, sınıf birincilerimize bisiklet dağıtımı yapacağız Hüseyin abi. Dedi ki başkanım bu seksen dört tane bisikleti çocuklarımıza ben armağan ediyorum dedi. Benim katkım olsun dedi. Ve Zara Belediyesi Önder Motor İşbirliği ile bunu gerçekleştirdik. Hüseyin abimize buradan teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, bol bol kitap okuyun. Kitabınız biterse bana gelin. Kapım her zaman açık. Ben olmazsam oradaki abinizden alın. Kitap okursanız ufkunuz gelişir. Kitap okursanız dünyanız değişir. Milli ve manevi değerlerimizi koruyarak eğitimimize devam edelim. Çünkü bu ülkeye bizim borcumuz var. Şehit kanlarıyla sulanmış bu topraklarda inşallah teknolojide, bilimde, dünyada en iyi ülke olacağımıza inanıyoruz. Bunlar da sizin sayenizde olacaktır. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sınıfında birinci olan arkadaşlarımı da, gençlerimi de gözlerinden öpüyor, tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki yedinci sınıftan sekizinci sınıfa geçen öğrencilerimiz de yine sekizinci sınıfta birinciliğini korur ve devam ettirir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.